Aa, bugünlerde hava öyle bir sıcak ki. Aa, kim arıyor ya benim? Alo?
Alo, nasılsın Eren?
Ee, iyiyim. Siz bize misafirliğe gelecektiniz hani.
Ha evet, yoldayız şu an, arabadayız.
Ha tamam tamam gelin. Ben de çocuklara haber veririm şimdi.
Evet tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ha Lara.
He.
Ee, şey Melisa Gil gelecekmiş şimdi, yoldalar.
Aa ciddi misin? Ne kadar güzel. Ama ben bir şey hazırlamadım. Evde çok dağınık gibi.
Hmm, sadece çay kahve işte bir şeyler hazırlarız ya.
Bekle ya. Bir dakika, şu dolaba şimdilik şunları koyalım.
Siz
Çünkü ayıp lan.
evet.
Tamam mı?
Daha yeni yuduk zaten.
Hemen şunları şöyle.
Şu musluğu da kapat zaten. Fatura ödevi.
Evet kapatalım.
Ee,
Şunların hepsini buraya koyalım. Kapat şunları.
tamam.
Heh tamam, şimdi böyle daha iyi bence.
Tamam, ben de çocuklara haber vereyim.
Tamam ver.
Çocuklar.
Efendim baba.
Efendim babacığım.
Ha, size bir şey söylemem gerek.
Ne söyleyeceksin babacığım?
Ne baba?
Ee, Melisa Gil bize geliyor.
Yaşasın!
<laughs>
Yaşasın, yaşasın, yaşasın!
Uy!
Hadi tamam, iyi oynarsınız.
Tamam.
Hadi ben de gideyim artık. Daha Melisa Gil'i bekleyeceğiz. Oho.
Evet. Ya ben bir şey hazırlamam gerek Eren.
E tamam işte Melisa, Melisa gelince siz Melisa ile hazırlas, hazırlarsınız. Tamam mı?
Tamam, okey. Olur.
Ha işte. Neyse hadi. Ee, Ömer.
Tamam. Tamam, sen hala onları... Ay.
Efendim babacığım.
Nereye gittim ya?
Gelsene bir buraya.
Tamam babacığım.
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Ya sen gelme. Ha Ömer.
Efendim babacığım.
Sen bana yardım edeceksin, tamam mı?
Ya.
Neye baba? Hmm, neye yardım edeceksiniz? Mesela annenize yardım edeceksiniz. Bana da şu televizyon konusunda yardım edeceksin. Bana şu şunları vereceksin.
Aa, bir e, kapı çalacak mı? Ne zaman gelecekler?
Yoldalar şimdi, arabadalar.
Tamam. Kapı kilitliydi. Zaten ayarlar açmaları için, sizin açmanız için.
Evet evet. Of, nerede kaldılar bunlar ya? Heh, geldiler.
Geldiler.
Tamamdır. Evet geldiler geldiler.
Yaşasın, geldiler, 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 geldiler. Zeynep'i göreceğim.
Dur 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 dur
Geldiler, geldiler,
Geldiler,
dur dur dur.
geldiler.
geldiler, geldiler.
Tamam ya tamam. Tamam kızım, dur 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 dur.
Geldiler.
Geliyorum geliyorum.
Hadi hadi. Ömer sen orada bekle.
Tamam babacığım.
Tamam.
Oo, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs> İyi güneşler, bol güneşler.
Oo, ne yapıyorsun lan bacanak?
Hiç ya, e, şey desin.
Ne bacanağı lan? Siz kardeşsiniz ya.
<laughs> Hayır yo yo bu
Hayda.
Her zaman.
çocukla Ali ile bu. Ali ile konuşuyor.
Evet evet. Sen bana ne zaman dayı diyeceksin lan?
Güzel dayı, pullu dayı, paralı dayı.
Hadi tamam. Para veririm tamam mı?
Hmm.
Harçlarsın okulda.
Ha yok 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 olmaz, ben saymam.
Evet öyle olmaz.
Lan olur olur.
Selam dayı, dayı.
Oo, selam selam küçük hanım.
Evet küçük anne diyorlar bana.
<laughs>
Allah'ım bir dayı diyorsunuz bir amca. Neyse hadi içeri geçelim.
Tamam hadi içeri geç.
Kızım o senin, bir de aklınıza sokun, o senin amcan, dayın değil.
He o zaman ben de amca diyeceğim değil mi şimdi?
Evet.
Yok sen dayı.
He dayı ben diyeceğim, o amca diyecek.
Evet.
Hayır öyle değil. Aman ne diyorsunuz değil.
Yok ben dayı diyeceğim, o amca diyecek yani.
Aman hadi gelin.
Ama hadi bunları sohbet etmeye gerek yok. Lara, Melisa geldi.
Aa Zeynep. Aa Lara. <laughs> Top havuzu, top havuzu.
Se
Anne biz top, top havuzuna gireceğiz.
Selam Lila.
Selam. <laughs> Çok büyük yaramazlıklar yapacağız. Evet. <laughs> Ne dediniz çocuklar?
Evet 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 ya evet evet.
Ne dediniz çocuklar, anlamadım.
Hiçbir şey anne.
Neyse hadi ben Lara'yı göreceğim lan, yürüyün gidin. Lara! Görümce! Ay yok. Elti elti. Ne haber? Hadi gel biraz kahve falan içelim.
Ee, Enes.
He.
Hadi biz de misafir odasına gidelim.
Efendim kanka. Tamam ya tamam.
Tamam. Ay ben kaldık. Biz kaydık.
Oğlum oğlum siz siz burada kalın oynayın.
Yok onlar şey onların bir tane.
Sinema falan yerine gideceğiz.
Evet tamam.
Evi gezdireceğiz.
Tamam biz üçüncü kata gidelim.
Hayır üçe gitmeyin ya. Biz gezdireceğiz onları. Allah ya.
Hayda. Tamam o zaman biz burada oturalım. Siz de aşağıya gidin. Hadi. Ee kanka sen de işler falan ne yapıyorsun?
İyi iyi vallahi ya iyi.
Hadi gidelim üçüncü kata. Burası da çok güzelmiş.
Tamam. Düğün beni bekleyin ya.
Tamam ya. Hadi gidelim.
Ömer hadi gidelim. <laughs>
Sıfırıncı kata gideriz sonra. Üçüncü kata. Ya neden?
Uy.
Ay evet. Hadi gelin. Tamam.
Hadi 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 beni bek. Uy.
Ya bu yaşı çok iyi.
Ya bekleyin ya bizi.
Vallahi ben.
Gördün.
Eren hadi gel Eren. Ay.
Hadi hadi gelin gidelim.
Bir, bir defa Lina'yla gecelemiştik.
Ay evet.
E, sabahlamıştık.
Evet. <gasps> Burada tablet mi var? Benim de tabletim var.
Uy, bakın şuraya bakın.
İşte bu yaşta babam babamgilin video çekme yeri.
Aa tamam. Bunu bir kapatalım. Hadi Eren. Eren. Abi ya. Ya sen babama o kadar benziyorsun ki.
<laughs>
Kopya babamsın.
Kim? Sana ne ya? Babama mı benzeyeceğim ben?
Öf Ali ya.
Hadi hadi.
Hey, ona baksanıza çok güzel. <gasps> Bilgisayarınızda oynayabilirim.
Evet bakın.
Lütfen lütfen lütfen.
Tamam hadi geç.
Ay açtım. <gasps> Bu oyun çok güzel.
Ya.
Harika, bayıldım.
<laughs> Evet.
E, size ne oldu ya böyle aşık gibi oldunuz?
E, hiç.
Hmm.
Hiç.
Elina ne yapıyorsun? Elina ne yap?
Şey, e, hiçbir şey, sadece oynuyorum.
He tamam ben o zaman tamam o zaman. Hadi.
Siz niye böyle oldunuz?
Lan sen benim kardeşime mi asılıyorsun?
Ay,
Gel lan.
Lan yok. Siz sen de aşıksın. Sen de ona aşık oldun. Ömer'e aşık oldun.
ne diyorsun lan sen?
Gel.
Lan de böyle bile seni.
Ya tamam tamam ya, kavga etmemizi saçmaladık iyice ya.
Vallahi de evet ya.
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi o zaman film izleyelim.
Film mi? Ama ben daha bilgisayarda oynamayı bitirmedim.
Tamam hadi sen de bitiyor artık.
Öğlen oldu ya ama neyse. Hadi gelin oturalım.
Tamam hadi film izleyelim. Bütün ışıkları kapatalım.
Tamam.
Tamam kapalı.
Tamam kapattık.
Asansörün kapısını da kapattık.
Bu arada iç düğme varmış.
Şu ışığı da söndüreyim.
Söndürün ne ya? Hadi. Ay.
Işık niye sönmüyor ya?
Yani bu niye açılmadı?
Söndü söndü. Sadece öyle.
Ben de bir şey mi yaptım?
Ha açıldı böyle.
Aa, bunun renkleri var.
Evet bunun renkleri var.
Pembe yapacağım. Hayır mavi. Evet ben.
Böyle kalsın işte. Bu böyle renkli.
Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Biz şimdi geceye kadar burada mı kalacağız?
Hayır, evi daha gezeceğiz.
Niye?
Evet evi gezdireceğiz size.
Hey tamam.
Bu arada Melisa sen ne yapıyorsun?
Neyse mı?
Ay, sen annene çok benziyorsun da o yüzden karıştırıyorum. Zeynep sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey, sadece bir şeyler yapıyorum işte.
Ha tamam.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Ya şimdi çakacağım şuna bir taneye. O altı yüz on dokuzu çakacağım şimdi buna.
Ne diyorsun lan? Ben sana otuz biri çakayım.
Ben de size altı yüz on dokuz.
Ya yeter! Allah Allah! Tövbe estağfurullah!
Ne oluyor ya?
Yeter! Yeter bir susun!
Abiye bir şey diyeceğim ama çok oldun sen de biraz.
Lan bana bakın. Ayda bir defa sizin evinize gelmişiz. İki dakikadır birkaç aydır yurt dışındaydınız. Buraya yeni geldik taşındınız. Bir rahatlayalım.
Kızmanı çok sevdim Zeynep.
Lan sen çakar!
Oğlum ben de sen çakayım ha Allah Allah.
Lan ben sana çakayım, anladın mı lan beni? He?
Bir dakika çocuklar. Biz galiba birbirlerimize sevgili aşık olduk galiba.
Sus!
Neyse. Hey hadi gidelim artık ya.
Tamam hadi gidelim.
Kavga etmeyelim.
Tamam gidelim.
Hadi gidelim.
Ömer, şimdi nereye gideceğiz Ömer?
Ee, ikinci kata.
Gel bir.
He tamam.
Gel. Hadi gel.
Tamam geliyoruz.
Gelemedim ki ya.
Allah Allah. Sanki bir şey oldu.
Ben gideyim. Gidemiyoruz.
Kapı kilitlendi.
Lan kapı kilitlendi.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Kaydık burada.
Kaldık burada. <laughs>
Kapı niye kilitlendi?
Anne.
Ya annem. Ha tamam açıldı.
Heh, heh, tamam açıldı.
Koşun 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 koşun.
Aa, koş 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 koş. Aa, kapandı.
Kapandı kapandı.
Kapandı.
Abi nasıl kapanmaydı?
Tamam. Aa, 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 aa.
Aa nereye geldi? Ha tamam geldik şuraya. Aa burası neresi?
Ana bu yaşı ne yaşı dur.
Ee, bu yaşı, bu yaşı da misafir odamız. Yani misafirler gelir.
İyi de burası misafir odası değil.
Yani misafirler gelince çocuklarını getirip buraya koyuyorlar.
Ne? Lina sen gel otur şuraya, biz ayaküstüyüz.
Televizyon. T- tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
E, ne diyorsun? Lan sen benim kız kardeşime bahsediyorsun.
Ya yeter bir susun.
<laughs> Ya bir şey yapıyorum, sen yapıyorsun şey, şey.
Naziklik yapıyoruz.
Tamam tamam hadi hadi. Acaba şimdi anne babalarımız ne yapıyor?
Tamam. Hey hadi gezelim evi.
Vallahi mis gibi çay içiyorlar.
Ee, şimdi gelin gezelim şuraya.
Gezelim hadi.
Hadi.
Ay Ali kaldı.
Ya ben burada iyiyim ya.
Tamam o zaman Ali de gelsin.
Ya müzik unuttunuz.
Gelin. Bak bu
Bu yaşı.
Burası ne kadar güzel.
yaşım misafir
Oha.
Bu kimin telefonu?
odası. Ee, bu işte annemin telefonu.
Aa çok benziyormuş. Yani.
Evet.
Burası muhteşem.
Burası da bizim bisikletlerimizin olduğu yer.
Bakayım. Muhteşem. Muhteşem.
Burası da banyo.
Bakayım sizin odalarınız nerede?
Bizim odalarımız da burada.
Bakayım.
Bakın.
Muhteşem odadır inşallah.
Uy çok yakıyor ya.
Aa.
Burası benim yatağım. Burası da kız kardeşimin yatağı.
Aa. Hey hayır burası benim, bu kız kardeşim. Ay senin. Hani ben kediliği alacaktım.
Tamam tamam. Tamam ya tamam.
Aslında bu dolap yerine başka dolap koyabilirdiniz.
Ya
Ee, anne babalarımız bunu koymak istedi, ne bilelim işte.
Melisa sen de yani karışma kendine.
Ne Melisa'sı, yeter. Yeter, benim adım Zeynep. Anneme benzedin.
Tamam ya karıştırdı sadece. İşte bunlar da bizim şapkalarımız.
Zeynep sen de her şeye karışıyorsun ya hadi.
Ya ama sen.
Bu da kız kardeşimin şapkası.
Tamam hadi.
Aynen.
Üst katı da gezelim.
Ee, sizler ne yapıyorsunuz?
En üst katı da gezelim.
Tamam. En üst kata gidelim o zaman.
Ay sen kaydın.
E, tamam hadi gidelim ya Allah Allah.
Gel.
Hadi gelin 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 gelin.
La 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 la.
Ali sen de gel.
Ay. La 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 la.
Ali sen de gel.
La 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 la.
Şöyle. Hadi binin asansöre.
Tamam biniyoruz. Üçüncü kata.
Hadi. Üçüncü kata. İşte bu yaşı.
Malikaneye geldik. <laughs>
Evet. Bu yaşta anne babalarımızın odası.
Malikane. Oha çok tatlı.
Işıklar da yanıyor böyle. E, buraya dağınık.
Bu kimin yatağı?
E, annemle babamın biraz dağınık bırakmışlar da.
Hayır bu.
Ha bu bizim küçük kardeşimiz de olacak.
Ne?
Ne? Harika.
Evet. Sizler onları gör şey e, o, onu görmeye geleceksiniz değil mi?
Aa, tabii ki.
Olmaz olur mu ya?
Oyma mu?
Bak annemin anneminki. <laughs>
Hey, çok komik duydu ya.
Evet. Bu da annemin bu e, annemin eski telefonuydu. Şimdi kullanmıyor.
Aa, bakayım. Ben bakabilir miyim?
Lina sen de gelsene.
Aa, ben biraz üşen, üşengeçim de buraya gelme. İşte bu da annemle babamızın kıyafetleri.
Vallahi çok güzel.
Bu da şey kameramış. Burada video çekiyoruz.
Muhteşem. Ay ben bunu... Ya kapansana.
Ee, ka e, şu kar kız kardeşimiz olacak yoksa erkek?
<gasps> Hey Lina.
Efendim.
Lan. Lan.
Efendim.
Tamam. Lina gel makyaj yapalım onlardan gizli.
Ee, Ene, e, Ali.
He.
Efendim.
Hani şey istersen seninle sıfırıncı kata gideriz böyle. Ha sana burayı da göstereceğim ana.
Havuzu gösterin. Ben havuzu biliyorum.
Tamam hadi. Siz orada kalın. İşte burası da bu. İşte burası da havuzumuz. Burada da köpeğimiz var.
Aa çok tatlı.
Oo gel bakayım.
He, havuza gireyim mi?
Duy ben, duy ben hemen giyiyorum.
Giyeyim hadi.
Oy!
Hoppa çok iyi. <laughs> Evet.
Güneşe bak uyuyor.
Şimdi öğlen.
Ana.
Aa akşam oldu.
Aman baş.
Akşam oldu. Aa, dur bay ışıklar yansın.
Tamam işte yan.
Hadi.
Yandım. Çok korktum ya. Ya bekle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hey hadi gel makyaj yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam yapayım.
Tamam hadi makyaj yapalım. <laughs> Annemlerden gizlin değil mi? Ay burada neler var? <gasps> Annemin benden sakladığı şeyler. Hadi gel.
Tamam.
Çok güzel parfümler varmış. Ay <gasps> açtım bunu. Aman buraya koyayım mı? Koy. <laughs> Ay doğru buradan şey götürelim hadi vuralım gözümüze değil mi? Oy oy.
Muhteşem. Hadi parfüm vuralım. Ay bunu niye götürdük? Ay, tamam. Parfüm vuralım. Parfümlendik. Burayı kapatalım. Muhteşem değil mi? Evet. Çok güzel. Hey hadi gel, anneme bir tane daha var. Makyaj çantası. <gasps> Hadi götürelim de. Hadi. Hadi hadi.
Ya.
Hadi. Götürelim. Başka şey var mı? Hadi gel.
Ya şey ne yapıyorsunuz orada?
Ya Eren, ya Eren bak şunlar ne yapıyor? Makyaj mı ediyorsunuz siz? Söyleyeceğiz anneme bana.
Hayır.
Ya parfüm, parfüm kokusu geldi.
Yok. Hayır hayır. Parfüm falan kokusu gelmedi.
Yalan konuşmayın ya.
Hayır ya.
Geliyoruz oraya şimdi, durun bir bakalım.
Kapıyı kilitledim. Hadi. E, bu niye kapanmıyor?
Gel bakayım siz buraya.
Gelin bakayım.
Siz, siz kim oyuyorsunuz ya?
Hadi gidelim.
Ay ay ay.
Kapı kilitlenmiş.
Hadi hadi bunu nasıl çıkarıyoruz ya?
Açın şu kapıyı. Açın şu.
Açın şu kapıyı.
Anneme söyleyeceğiz.
Ha, tamam koyduk, hadi açalım.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Makyaj yapıyorsunuz biliyorum.
Hayır ya yapmıyorduk. Ne alaka? Burayı toparlıyorduk.
Yap, yapıyordu, yapıyordu.
Hayır hayır yayında. Ama sadece bu bal. Galiba annem kapattı.
Evet.
Bu yaşta dağınık. Neyse hadi ışıkları kapatalım. Annemizle babamızın yanına gidelim.
Üf, tamam.
Dur ben de şurayı kapatayım. Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Hey, tamam geldik.
Hadi hadi.
Anne.
Anne!
Anne.
Bir dakika bir dakika siz durun bakayım orada. Ay bu ne ya?
Duyduk anne.
Aman. Çocuk e, erkek oğullarım siz gidin.
Duyduk anne.
Tamam hadi biz gidelim. Ba baba.
Baba, baba. Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Hiç.
Evet.
Evet.
Sizi özledik de geldik.
E, ha bizim özlediniz. E, yapmışsınız, haberiniz olsun.
Siz bizden, siz bizden ne saklıyorsunuz? Siz bizden ne saklıyorsunuz?
Şey ya. <laughs> Hiçbir şey.
Hmm.
Kızlar. E, efendim.
E, e,
Sizin bakayım bir tane sana. Sana bak bakacağım.
Ya baba anne bakamazsın bana.
Hayır hayır bakacağım sana bir tane. Sana da ben bakayım. Siz yüzünüze makyaj mı sürdünüz?
Anne kapıyı kilitledi, gördük ki makyaj yapıyordu ama ama, ama gördük ki yap makyaj yok, inanmadık.
evet.
Onlar da havuza girdi.
E bir şey olmaz. E, yaz, yaz, ay ayındayız.
Yaz ayın, yaz ayındayız, doğru. Yaz ayındayız.
Ya yeter ya.
Çocuklar neden makyaj yapıyorsunuz? Misafire gidiyoruz hadi. Ama anne.
Ee, ben ben, da, ben dayım gibi kayacağım. Dayı ben size kayacağım.
Ya.
Ab
Ya yeter ya, bir dakika ya. Hem siz gecenin vaktinde havuzda ne yapıyordunuz? Öyle bir şey var.
a, a, e, şey, şey.
Şey, ya ter, terlemiştik, terlemiştik.
Siz gecenin vakti terlemekle olmuyor.
Teyze terlemiştik diyoruz.
Yeter. Gelin buraya ikiniz de. Enes kalk, gidiyoruz buradan.
Ya Eren bir şey diyeceğim sana.
Evet.
Bunlar psikopat olmuş Allah.
<laughs> Evet ya.
Yürüyün çocuklar ya. Öf.
Kızlar siz psikopat mısınız?
Hadi. Hadi hadi.
Ya gecenin bir köründe havuza giriyorlar. Bunlar da makyaj yapmış. Yani ne psikopatlığı.
Siz peki niye geceleri hep duş alıyorsunuz?
Duşla havuz aynı mı? Kıyafetle havuza girmişler. Kıyafetleri ıslanmış.
Ne?
Ne? Kıyafet.
Ben ben Ömer'in icabına bakacağım. Ben Ömer'in icabına bakacağım.
Benim Haydar sopam nerede evde?
Ben Ömer'in icabına bakacağım. Hadi.
Çocuğum o kıyafeti niye ıslattın sen?
Hadi hadi. Ya ne bağırıyorsun anne ya?
Hadi tamam hadi siz de gidin, biz de Ömer'i Ömer'in ve Lina'nın icabına bakalım. Bakalım ne yapıyorlarmış bunlar.
Yürüyün çocuklar, yürüyün. Yani kızım sen evde makyaj yapıyorsun. Yani makyajlarımın sana uygun olanları veriyorum.
Anne ben kız değilim. Anne ben kız değilim.
Sana söylemiyorum. Sana veriyorum makyajlarımdan. Yani sadece parfüm ve krem.
Oğlum, oğlum bak bunu giyseydin, bak benim üstümdekini giyseydin getir. Bak ondan suya girerdi bir şey demezdik ama kıyafetlerin su olmuş dedim.
Kızım. Kızım bak. Sana sadece krem ve parfüm. Bir de krem ve parfüm yasak değil. Ama sen ne vurmuşsun öyle ya? Yürü. Yürü al sana çocuğunu.
Anne ya bir bak ne olmuş ya?
Çocuğunu da sana çekmiş Enes.
Sen, kızın da sana çekmiş makyajda. Allah Allah. Kim kime söylüyor bir de.
Allah Allah'mış.
Vallahi senin tepeme attıracağım akıl çocukları yanınızda.
Yürüyün gidin ya, yürüyoruz hadi. Tamam.
Ömer, bize bunları söyleyeceksiniz. Ne olduğunu.
Ya tamam ya, biz havuza giydik çünkü çok istedik havuza giymeyi.
Sen de öyle sen de öyle kıyafetler giyinmeseydin, baban giyindiğinden giyseydin.
Hatta sen ıslak bir tane kıyafet, yani kıyafetini çıkarıp giyebilirdin. Kıyafetle ne demek havuza girmek?
Doğru.
Ya sizin yüzünüzden gittiler onlar da. Sen dedin değil mi makyaj yapalım diye? Evet ama anne ya. Kızım sana krem ve parfüm yasak değil. Ama sen ne varsa vurmuşsun.
Ya or ya ortalık da kızıştı ya.
Tamam kızım. Tamam.
Bakın sizler kendine gidiyoruz.
<laughs> Ben gitmiyorum. Yürü. Ya anne ne yapalım biz?
Hadi tamam. Hadi tamam, şimdi uyumaya gidin. Ondan sonra da e, yarınları bilmiyorum, sizi eğlence parkına götürürüm artık.
Sen mi?
Yay!
Sen mi? Zeynep'i dönmemişler gibi. Ver telefonunu.
Da, tamam ya, Zeynep'i de yaparız, Ali'yi de yaparız.
Hayır. Alo?
Alo, alo, alo.
Ha, Zeynep abla. Ze
Zeynep değilim ben, Ali'yim Ali.
Ali Zeynep'le seni vuruyor mu?
Yok ama ya, galiba biz biraz onlar şeyde mutfaktalar, biz zaldayız.
Zeynep şeye ver telefonu Melisa ablama.
E, Zeynep'in mi ablaya mı?
Melisa ablaya.
Tamamdır.
Alo? Ya Melisa abla lütfen ama lütfen Zeynep'le Ali'ye vurma. Çocuklar merak etmeyin. Hatalarını anladılar ve bir daha yapmayacaklarını söyledi. Özür dilediler, bu kadar. Merak etmeyin, vurma. Vurmayacağız. Ee, sen bir Eren'le annene verir misin telefonu? Tamam. Anne seni istiyorlar. Sizi istiyorlar. Gel bakalım ne diyorlar ya. Alo? Alo. Ee, bakın siz de çocuklar çok üstüne gitmeyin. Tamam yani. Biz sinirlendik yani zaten yeni gelmiştik. Yani biz zaten evde yaptıklarını sinirlenmiyoruz ama yani misafirlikte ıslak şeyle bir de makyajla yapmalarını sinirleniriz. Yani bence siz çok sinirlenmeyin.
Tamam tamam, sinirlenmeyiz.
Tamam, teşekkürler. Tamam, iyi geceler. Yarın diyorum ki bir parka mı gitsek ya?
Ee, olur aslında.
Tamam o zaman bay bay. İyi geceler.
İyi geceler.
Bence gerçekten çocukların üzerine biraz gittik.
Evet, hadi gidelim onlardan.
Özür dilerim.
Evet. Çocuklar.
<gasps> Bizi dövecek misiniz?
Yok, sizden özür dilemeye geldik.
Yani siz çocuksunuz.
Niye baba? Niye babacığım?
Evet.
Niye babacığım? He, şimdi böyle diyorsunuz?
Çocuksunuz. Onu veremedik işte.
Ama siz, ama siz de bunları yaptığınıza özür dileyeceksiniz.
Ya anne ne yapayım? Sen her zaman makyaj yapıyorsun. Biz de yapmak istedik. Tamam kızım tamam.
Baba hep benden bilgisayar saklıyorsun ama ya.
Tamam ya, tamam tamam hadi. Bir daha senden bilgisayar saklamayacağım.
Eh böyle.
Tamam hadi uyumaya çocuklar ya. Çok yoruldum. Ama ilk önce bir kahve içelim, ondan sonra oturun.
Hadi tamam. Şimdi kahvemizi içelim.
Çay içelim.
Ee, kahvemizi içelim ve şekerlerimizi getirelim. Şeker şeker konuşalım.